iki bin on altıda Nickelodeon'da yayına başladığından bu yana Gürültü Ailesi sadece çocuklara özel bir içerik olarak zirvede yer almakla kalmadı. Aynı zamanda pozitif mesajları ve güzel enerjisiyle de gönülleri fethetti.
Merhaba bebek.
Clyde, Clyde beni duyuyor musun?
Ee, acele etsen iyi olur Lincoln.
Mesela kabul görme temalarından sevgi dolu bir aileyi yansıtmasına, çocukluktan ilham alan eğlenceli hikayelerine kadar Gürültü Ailesi hepimize sıcacık bir gülümseme sundu. En azından izleyenler için. Öte yandan Gürültü Ailesi az önce bahsettiğim kadar iyi de olmayabilir. Ya da daha doğrusu neşeli veya keyifli. Zaman zaman dizinin alıştığımız mutluluğu gölgeleyen karanlık anları da oldu. Üstelik diziyi çocukluk günlerinin sıradan hikayesinden alıp bir ailenin hayatta kalmak için verdiği mücadeleyi anlatan oldukça kasvetli ve hüzünlü bir öyküye dönüştüren bazı ilginç yorumlar gibi.
Ya da en güçlüsü. Ama tüm kız kardeşlerimi yolundan çektim ve bu da plan gerektirirdi.
Beni unuttun.
Oh!
Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Gürcan ve bildiğiniz gibi genelde animasyonlarla ilgili videolar yapıyorum. Sadece üç saniyeni ayırıp kanala bir göz atabilir ya da bana sağlayabileceğin tek desteği, yani videoya bir beğeni bırakabilirsin.
Sen parlıyorsun.
Aa, bunu size söylememiş miydim?
Hayır dostum, sen parlıyorsun.
Lincoln'un neden beyaz saçlı olduğunu hiç düşündünüz mü? Loud ailesinin on kız kardeşi arasında tek erkek çocuk olması başlı başına ilginçken bir de beyaz saçlı olması durumu daha da gizemli hale getiriyor. Reddit kullanıcısı Platy Scorpion ise bu soruya farklı bir bakış açısı getiriyor diyebiliriz. Lincoln aslında Loud ailesinin biyolojik çocuğu değil. Yani evlatlık işte. Teoriye göre Loud ailesinin ilk hayali bir oğul sahibi olmakta. Ancak ilk doğan çocukları Lori'nin kız olduğunu öğrenince evet, dünyaya yeni bir hayat getirmenin mutluluğunu yaşadılar. Ama bir sıkıntı var. Onlar bebeğin erkek olmasını istiyordu. Bu yüzden bir nebze de olsa hayal kırıklığı da yaşadılar. Bir erkek çocuk sahibi olma umuduyla tekrar tekrar denediler ancak her seferinde başarısız oldular. Sayısız denemelerine rağmen bir erkek çocukları olmuyordu. Bu çabanın nafile olduğunu fark ettiklerinde son çare olarak evlat edinmeyi düşünürler. Ki mantıklı da yani, çok şey diyemem.
Korkacak hiçbir şey yok. Büyük abiniz sizi koruyacak. Aslında ben hepinizi koruyacağım.
Biyolojik yollarla bir oğulları olamıyorsa birini evlat edinebilirlerdi. İşte Lincoln ailenin bu şekilde parçası oldu. Evlat edinildi ve Loud ailesinin bir ferdi olarak gerçek anlamda kabul edildi. Bu da Lincoln'un kardeşleriyle neden neredeyse hiçbir fiziksel benzerlik taşımadığını açıklıyor. Lincoln'un beyaz saçlı olması, diğer tüm kardeşlerin ise sarı veya kahverengi saçlı olmaları diziye biraz karanlık bir hava katabilir.
Yüzümü tuhaf hissediyorum.
Klasik.
Bu teori yalnızca Lincoln'un farkında olmadan sahte bir yaşam sürdüğüne değil, aynı zamanda ailesinin de ondan gerçeği sakladığına işaret ediyor.
Unuttun.
Oh!
Lucy. Her zaman Lucy'yi unutuyorum.
Hayatımın hikayesi.
Şimdi göreceğiniz teoriyi özellikle destekleyen birçok kanıt göz önüne alındığında büyük bir sürpriz olmayacağını söylemeliyim. Konuya tam anlamıyla dalmadan önce Lynn ve Lucy arasındaki dinamikleri anlamamız gerek. Onların bağı sadece oda arkadaşı olmalarının gerçekten ötesinde. Ayrıca Lynn'in Lucy'nin ablası olduğunu da unutmamak lazım. Bu bilgi ışığında Lucy'nin neden bu kadar düşük bir özgüvene sahip olduğu ve sürekli melankolik bir ruh hali içinde bulunduğuna dair makul bir sebep var. O da biraz basit. Çocukken Lynn tarafından görmezden gelinmiş olmasıdır. Bir çocuğun gelişim yıllarında genellikle büyük bir kardeşi varsa ona bir rehber olarak görünür. Onun tarafından fark edilmek, takdir edilmek ve kabul görmek bir çocuğun en derin arzularından biridir.
Benim erkek kardeşim yok. Bunu çok söyledim biliyorum ama bu kez gerçekten.
Bu bağlamda Lucy'nin küçükken Lynn'in ilgisini çekmeye çalıştığı ancak ne yazık ki ablası tarafından ihmal edildiği olası bir senaryo. Bunu zamana dökecek olursak Lucy'nin beş yaşında, Lynn'in ise sekiz yaşında olduğu bir döneme denk geldiğini söyleyebiliriz. Bugün Lucy'nin sekiz yaşında olduğunu göz önünde bulundurduğumuzda bu yaşlar bir çocuğun kişilik özelliklerinin şekillenmeye başladığı önemli bir gelişim evresi. Dolayısıyla çocukken yaşadığı bu reddedilme ise bireyselliğin şekillenmesinde büyük bir rol oynuyor ve aynı zamanda içine kapanık kişiliği de ortaya çıkıyor. Zaten biz seri boyunca genelde zamanının çoğunu dünyadan uzak bir şekilde şiir yazarken gördük.
Burada ne yapıyorsun?
En sevdiğim programın sezon sonu gösterimi Vampirler ve Melankoli.
Neden Lucy özellikle kendini saklayabileceği karanlık ve yalnız köşeleri arıyor? Kabul edelim ki Lynn çoğu zaman odada Lucy ile birlikte değil. Bu yüzden Lucy zamanının çoğunu yalnız geçiriyor. Çocukken yaşadığı bu ihmal onun sadece asosyal birine dönüşmesine değil, aynı zamanda çevresindekiler tarafından takdir edilmediği hissine kapılmasına neden olmuş. Tabii bunlar teori, unutmayalım. Peki Lynn neden öz kız kardeşine böyle olumsuz şeyler hissettiriyor? Belki de bunun mantıklı bir açıklaması vardır. Yani büyük ihtimalle iki kardeşin paylaştığı oda. Lucy doğmadan önce oda Lynn'e aitti. Lynn odayla özel bir bağ kurarak alanına sahip çıkmış ve yalnız kalmanın tadını çıkarmıştı. Dolayısıyla odasını başkasıyla paylaşmak ona oldukça zor gelmiş olabilir. Böylece Lynn'in kardeşini kendisine ait mahremiyetini çaldığı için bilinçsizce kötü hislerle karşılamış olabileceğini düşünebiliriz. Lucy ise doğuştan hayranlık duyduğu ablasından gördüğü ilgi eksikliği nedeniyle içine kapanık, düşük özgüvenli bir emo karaktere dönüşmüş. Lucy'nin bir gün normal bir kıza dönüşebileceğine dair elimizde hiçbir ipucu yok. Bildiğimiz kadarıyla yaşadığı psikolojik hasar öylesine derin ki belki de artık geri dönüşü olmayan bir yolda.
Patenlerim.
Nerede? Bugün saha hokeyim vardı.
Lynn Loud'u hatırlıyorsunuz değil mi? Hani ailenin beşinci en büyük çocuğu olan. İşte Lynn aynı zamanda tam bir spor tutkunu. Lacrosse, futbol, hokey, rugby ve beyzbol gibi neredeyse tüm önemli spor dallarında başarılı, çok ünlü bir atlet diyebiliriz. Bu evde on bir çocuk olduğunu düşünürsek Lynn'i gözden kaçırmanız pek şaşırtıcı olmaz. Bu kadar çok karakteri takip etmek gerçekten zor. Her ne kadar Lynn ilgilendiği bunca sporla hayatını tamamen yoluna koymuş gibi görünse de detaylı izleyince aslında zihinsel sağlığının pek de yerinde olmayabileceğini fark ediyoruz.
Bekle, saha hokeyinde paten yoktur ki.
Benim oynadığım türünde var.
Reddit kullanıcısı Alex Zetkava'ya göre Lynn Loud, obsesif kompulsif kişilik bozukluğu yani O K K B ile mücadele ediyor olabilir. Evet, kafanız karıştı, o yüzden detaylıca anlatacağım. Tıbbi raporlara göre bu durumdan etkilenenler hisleri, düşünceleri ve davranışları konusunda son derece katı bir yapıya sahiptir. Yani kısacası bu kişiler oldukça gergin ve kuralcıdır. Ama bu size yetmediyse daha da spesifik olabiliriz. Mesela bu bozukluğun en temel özelliklerinden biri kurallara ve detaylara sıkı sıkıya bağlı kalma ihtiyacıdır. Öyle ki kişi normalde mutluluk duyabileceği bir aktiviteden bu yüzden keyif alamaz hale gelir. Mesela Net Games bölümünde Lee'nin bir basketbol turnuvasında mutlak zafer arayışında saplanıp kaldığını görüyoruz. Burada onun için bu yarışın takım çalışmasından ziyade bireysel bir başarıya ifade ettiğini anlarız. Yani amacı takımın kazanması veya bir kupa kazanmak değil, kendisinin bir ünvan kazanması. Bu kişisel zafer hırsı uğruna oyunun eğlencesini ve ana amacını yani takım ruhunu görmezden geliyor. Takımda ben olmadığını unutuyor. Takım her zaman biz oyunudur. Dahası her yaptığı şeyde mükemmel olma arzusuna sahip. Üçüncü sezonda tüm golleri kendisinin atması gerektiğini düşünüyor. Hatta bir sahnede sadece onun katkısıyla kazanabileceklerini söylediği bir an bulunmakta.
Bum! Ben kazandım. Çok fazla kaybeden dumanı solumadan buradan gitsem iyi olur.
Bu durum hala size ikna edici gelmediyse takım arkadaşları oyunda kendilerine bir şans istediklerinde onları geri çevirdi ve yalnızca kendisinin takımını zafere taşıyabilecek kişi olduğunu ince bir ima ile işaret etti.
Bum! Ben kazandım. Önce ben patlattım.
Bir patlatma yaratmaya çalışmıyordum.
O K K B'ye sahip bireylerin tipik özelliklerinden biri de eşyaları biriktirmekten haz duymalarıdır. Üçüncü sezonun Insta Babaanne adlı bölümünü hatırlayalım. Bu bölümde Lynn kendisi için uğurlu formalar olarak gördüğü bir koleksiyonu saklamaktaydı. Ancak öyle koleksiyonluk olarak değil. Bildiğimiz bu formalar yere saçılmış, büyük ve düzensiz bir yığın halinde duruyordu. Onlara değer verdiği için ne atmaya ne de düzgün bir şekilde kaldırmaya niyetli. Formalarını gözünün önünde uğurlu eşyalarının bir sembolü olarak saklamayı tercih ediyor. O K K B'li kişiler son derece yüksek standartlara sahiptir ve yalnızca kendilerinin bir işi mükemmel yapabileceğine inanırlar.
Bu nedenle başkasının bir görevi üstlenmesi her zaman bir çatışma yaratır. Ki ne kadar iyi yaparsanız yapın, O K K B hastaları yapılan işten asla memnun olmaz. Net Games bölümüne geri döndüğümüzde Lee'nin kendisine en iyisi olarak gördüğünü belirtmiştim. Başlangıçta diğer oyuncuların sahaya çıkmasına izin vermeyi reddeder. Ona göre görevi en iyi kendisi yapacaktı. O yüzden en önden kendisinin gitmesi lazım. Bu iki başlıktan takım arkadaşlarının üzerinde bir üstünlük hissine sahip olduğunu anlayabiliyoruz. İşte bu da bizi O K K B'ye geri götürüyor. Çünkü tüm hastalarda bu belirti var. Buna ek olarak şunu da söyleyebilirim. Katı kurallara bağlılığını incelemeliyiz. O K K B hastaları kuralları harfiyen uygulama eğilimindedir. Interform the Worst bölümünde bu duruma mükemmel bir örnek görüyoruz. O da Margot'un tuvalete gitme isteği. Kendi kafasında bir kural yaratıyor ve maçtan önce tuvalete gitmenin takımın şansını bozacağına inanıyor. Takım yalnızca maçı kazandıktan sonra tuvalete gitme izni alabildi. Bu Lee'nin ne kadar inatçı ve olağanın ötesinde katı olduğunu gösteriyor. Ki hepsini tek tek toplarsak aslında gerçekten de bu hastalığa sahip olabileceğini söyleyebiliriz. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Dizideki tüm bu farklı kişilerin her birine dair karanlık teoriler gerçekten var. O yüzden sizin de fark ettiğiniz bir detay varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.